Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Bu bölümde sıvı çözeltiler ve çözünürlüğü anlatacağım. Birden fazla maddenin oluşturduğu homojen karışımlara çözelti diyoruz. Çözeltide genellikle az miktarda bulunan tür çözünendir. Fazla miktarda bulunan tür ise çözücüdür. Mesela tuzlu suda su çözücü, tuz çözünendir. Polar madde polar madde içerisinde, apolar madde apolar madde içerisinde iyi çözünür. Bu durum benzer benzeri çözer şeklinde ifade edilir. Yani polar bir madde varsa polar madde içerisinde iyi çözünür. Apolar bir madde varsa apolar madde içerisinde iyi çözünür. Yani benzer benzeri çözer şeklinde ne yapabiliyoruz? Bunu ifade edebiliyoruz. Dipol dediğimizde polar yapılı molekül aklımıza geliyor. Kalıcı dipol diye de ifade edilebiliyor. İndüklenmiş dipol dediğimiz zaman apolar yapılı molekül için kullanılıyor. Geçici dipol olarak da biliniyor. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimlerine biz aynı zamanda London diyoruz. Ayrıca hidrojen bağımız vardı. Hidrojen bağı da hidrojenin F, O, N elementlerinden herhangi birisiyle yan yana gelip moleküler arası bağdı. Hidrojen bağı da buna kısaca fon diye veriyoruz. Kolaylık olsun diye. Potasyum klorür, oksijen, hidroklorik asit, amonyak ve karbon tetraklorür maddeleri ile su arasında gerçekleşen etkileşim türlerini ve çözünme durumlarını açıklayınız. Atom numaraları verilmiş. Bunlardan yola çıkarak ne yapabiliriz? Bunların etkileşim türlerini ve çözünme durumlarını açıklayabiliriz. Şimdi KCl için bakalım. K19 olarak verilmiş 2, 8, 8, 1. Katman elektron dağılımını yaptığımızda 1 ile bitiyor. O zaman 1A grubudur. 1A grubu metaldir. Klora baktığımız zaman 17, 2, 8, 7 şeklinde katman elektron dağılımı olur. Birinci katman 2, ikinci katman 8 alıyordu. Toplamı 17 olacağı için üçüncü katmana 7 kaldı. 7A grubudur. 7A grubu ametaldir. Pekala o zaman potasyum klorür metal ile ametal arasında olduğu için iyoniktir. İyonik bağlı bir bileşiktir. Su ile arasında iyon dipol etkileşimi söz konusu olur ve iyon dipolde iyonlar genelde polar yapılı olarak düşünülür ve dolayısıyla iyon dipoller benzer benzer çözer ifadesini destekler ve girer. Dolayısıyla potasyum klorür suyun içerisinde çözünür.
Oksijene bakalım. 2'ye 6 şeklinde açabiliriz. 6A grubundadır. Ametaldir. Diğer oksijenle beraber mesela 6 tane elektronu var. Önce tek tek yerleştiriyorduk hatırlarsanız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman önce 4 tanesini yerleştiriyorum. Sonra çift çift yerleştirmeye devam ediyorum. Dolayısıyla oksijen 2 bağ yapabiliyor. Diğer oksijen de 2 bağ yapacak. Dolayısıyla şu şekilde direkt yerleştirirsek şunlar bağ yapıp yani oksijenin şu şekilde bağ yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi bu şekilde aynı cins ametal atomlar arasında olduğu için bunlar apolar kovalent vardır ve bunlar aynı cins atomlar olduğu için birbirini eşit şekilde çekip dengeleyecekleri için molekül de apolardır. Molekül apolardır. Peki suya baktığımız zaman suyun yapısı hidrojen bağı vardır. Suda neden? H2O'da O'nun yanına hidrojen gelmiş ve moleküller arasında oksijenin diğer moleküldeki hidrojenle yaptığı bağ hidrojen bağı olduğu için burada hidrojen bağı var. Aynı zamanda suyun yapısına baktığımız zaman şuradaki noktalardan dolayı merkez atomda açık elektron olduğu için molekül burada polardır. Burada molekül polar. Oksijen de O2 de apolar. O zaman benzer benzeri ne yapmış oldu? Oksijen de apolar olduğu için benzer benzer olsaydı çözecekti ama benzer benzemez olduğu için iyi çözünmez. O zaman oksijen suda iyi çözünmez deriz. Evet, HCl'ye bakalım. Hidrojen 1 olduğu için 1A grubudur ama 1A grubunda hidrojen ametaldi. Klor şuradan bakmıştık 7A grubu ametal. Farklı cins olduğu için ve bunlar birbirini eşit çekemeyeceği için H ile Cl birbirini eşit çekemeyeceği için denge olmayacaktır ve molekül polar olacaktır. Peki su da polardı. HCl de polar, su da polar. O zaman benzer benzeri çözer. HCl suda ne yapmış olur? Çözülmüş olur. NH3'e bakalım. Hidrojenin azot, flor ve oksijenle yaptığı bileşiklerde molekül arası bağda hidrojen bağı vardır. Öyleyse amonyakta hidrojen bağı var.
Suda da hidrojen bağı var. Öyleyse benzer benzeri iyi çözer. Demek ki amonyak suda iyi çözünür. Karbon tetraklorürü açıklayacağım. Şuraya da onu açıklayalım. Karbon tetraklorürü de klorun elektron dağılımını yapmıştık. 7A grubuydu. Gördüğünüz gibi önceden. Peki karbonunkini yapalım. Karbon 6 2'ye 4'tür. 4A grubudur. Ametaldir. 4A grubu karbon ametaldir. 4A grubundaki. Karbonun Lewis elektron yapısına baktığımız zaman 1, 2, 3, 4. 4 tane bağ yapar. Klor 7A grubunda bir tane bağ yapar. O zaman her etrafına klor bağlarsak bu şekilde Lewis elektron yapısında, Lewis yapısında, Lewis formülünde yapmış olduk. Şimdi peki şurada şunlar bağ yaptı klorla. Sağ taraftan ve sol taraftan eşit asılındı, dengelendi. Yukarıdan aşağıdan eşit asılındı. Ve dolayısıyla karbonun zaten etrafında merkez atomda açıkta elektron kalmadı. Yani şu şekilde olduğu için hepsine klorlar bağlandı. Açıkta elektron kalmadı. Öyleyse burada molekülün durumu nedir? Apolardır. Su polardı. O zaman benzer benzer ifadesi olmadı. Apolarlar polarlarda çözünmeyeceği için karbon tetraklorür suyun içerisinde çözünmez deriz. Dolayısıyla bu şekilde açıklamış olduk. Çözelti derişimi belli miktardaki çözelti ya da çözü içerisinde çözünen madde miktarıdır. Mesela az şekerli su dediğimiz zaman biraz tadı az olan ama çok şekerli su dediğimiz zaman tadı fazla olan, kıyasladığımız zaman çok şekerlinin az şekerliye göre daha derişik olduğunu söyleriz. Az şekerlinin de çok şekerliye göre daha seyreltik olduğunu söyleriz. Öyleyse derişim dediğimiz zaman yani birim hacmindeki çözünen madde miktarı diye ifade edebiliriz. Molariteden başlayalım. Molarite formülü var. 1 litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısına deniyor tanım olarak. Formülünü de şöyle yazıyoruz. M bölü V. Bu formülü çok kullanacağız. Bunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki büyük M molaritedir. Birimi mol bölü litredir. Zaten formülden de geliyor. Şu zaten moldür. Bu da hacimdir. Bunun birimi de litre olarak alınır. Bazen mol ihtiyacı olursa gramdan geçiş falan yapılacaksa N eşittir M bölü MA'yı da unutmayalım. Çok kullandığımız bir formül.
Bir örnekle molariteyi anlatmış olalım, çözmüş olalım. 80 gram sodyum hidroksit katısının 500 mililitre saf suda çözülmesi ile kaç molarlık çözelti oluşur? Sodyum hidroksitin mol kütlesi 40 olarak verilmiş. Şimdi öncelikle biliyoruz ki bizim formülümüz M bölü V idi. Peki bize molarite soruluyor. N'yi bilmiyoruz. Ama gram verilmiş. Gramdan mole geçebiliriz. Ama 500 mililitreyi biliyoruz. 500 mililitre kaç litre yapar? 0,5 litre yapar. Çünkü 1 litre 1000 mililitre olduğu için 500 mililitre de 0,5 litre yapar. Öyleyse hacim yerine 0,5 yazdım. Peki molü nereden bulacağız? N eşittir M bölü MA formülümüz vardı. Buradan N eşittir M 80 gram verilmiş. Mol kütlesi 40 verilmiş. Burası 2 mol olur. Dolayısıyla burası 2 yazdım mol yerine. 2 bölü 0,5'ten burası 4 mol bölü litre veya molar diyebiliyoruz. Yani molar birimi mol bölü litre ile aynıdır. 4 molar ve 200 mililitre sülfürik asit sulu çözeltisinde kaç gram sülfürik asit çözülmüştür? Sülfürik asitin mol kütlesi 98 gram bölü mol olarak verilmiş. Bize bu sefer gram soruluyor. Molarite ve hacim verilmiş. Hacmi litre olarak kullanmamız işlem kolaylığı sağlayacaktır. V eşittir burası 0,2 litredir. Zaten molarite bulurken de hacmini litre alacağız. Öyleyse molarite eşittir M bölü V. Molarite 4. Molü bilmiyoruz ama hacim 0,2 verilmişti. Buradan N eşittir 0,8 0,2 çarpı 4 içler dışlar çarpımından 0,8 mol olduğunu görürüz. Molünü bulduk. Peki gram isteniyor. Bu formülü çok kullanıyoruz. N eşittir M bölü MA formülünden. Mol gördüğümüz yere 0,8, M'yi bilmeyik. MA'sı 98. 98 ile 0,8'i çarpacağız. Şu şekilde çarpalım. 98 ile 0,8'i çarpalım. 8 kere 8 64, elde 6. 8 kere 9 72, 78. 784 ama şuradaki rakamlarda virgülden sonra bir tane rakam var. O zaman burada da bir tane rakamdan önce virgül yazmış olacağız. 78,4 olur. Buradan M eşittir 78,4 gramdır. Molalite biraz önceki molariteydi. Rize'nin R'siyle. Bu da molalite, Lüleburgaz'ın L'si. 1 kilogram çözücüde çözülmüş maddenin mol sayısına denir. Yani sorularda dikkat edelim. Molarite molalite karıştırmayalım. Dikkatli okuyalım soruları. Molalitenin tanımı 1 kilogram çözücüde çözülmüş maddenin mol sayısıydı. Peki molarite nedir? Molarite de 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısıydı. Buradaki 1 kilogram çözücüde. Buna dikkat edelim.
Örnekle molaliteyi izah etmiş olalım. 500 gram suda 2 mol kalsiyum klorür çözünüyor. Çözeltinin molalitesi kaçtır? Molaliteyi küçük m ile gösteriyoruz. Molalite eşittir N bölü kilogram. Neyin kilogramı? Çözücünün kilogramı. Evet, burası önemli. Molalite eşittir çözünenin molü 2 mol. Çözücünün gramı verilmiş. Su çözücü. Buradaki kalsiyum klorürü de çözünen. Çözünen molünü yazdım. Peki çözücünün molünü, çözücünün gramını nasıl yazacağız? 500 gram olarak mı yazacağız? Kilogram mı? Bakın formülde kilogram olduğu için bunu kilograma çevireceğim. 500 gram 0,5 kilogram yapıyor. Öyleyse buraya 0,5 yazacağım. Buradan molalite 2 bölü 0,5'ten 4 molal gelir. Evet, molalitesini bu şekilde bulmuş olduk. Burada tekrar hatırlatma olarak molalite eşittir M bölü V'de bu V çözeltinin hacmi, N çözünenin molü, molalite çözeltinin molalitesi zaten. Molalite eşittir N bölü V'de yine bu çözünenin molü, şuradaki V değil kilogram yazacağız buraya. Tekrar değiştirmiş oldum ki unutmayın. Kilogram çözücünün kilogramını almış olacağız. Yani burada mesela tuzlu su varsa sadece suyunki mesela alacağız. Zaten sulu çözeltiler hep su çözücü oluyor. 1 molal kalsiyum sülfat çözeltisinde 272 gram kalsiyum sülfat bulunduğuna göre kaç gram su vardır? Kalsiyum sülfat 136 gram bölü mol olarak verilmiş. Formülü biliyoruz. Molalite eşittir N bölü kilogramdı. Burada kilogram çözücünün kilogramı tekrar hatırlatıyorum. Molalite 1 mol yerine şuradan geçiş yapabiliriz. Kaç gram su dediğine göre şuradaki kilogram bilmiyoruz. Buraya x diyelim. Molünü, kalsiyum sülfatın molünü nasıl bulacağız? N eşittir M bölü MA formülümüz vardı. N bilmiyoruz. M 272, MA gördüğümüz yere 136 yazıyoruz. Burası 2 mol oluyor. Öyleyse buraya 2 yazdım. X eşittir 2 birimi kilogram olduğu için 2 kilogram olarak bulduk. Ama bize kaç gram su diyor? 2 kilogram su kaç gram su yapar? 2000 gram su yapar. Cevabımız 2000 gramdır.
Çözelti hazırlanmasında kullanılan balon jöje içerisine hassas tartılıp konulan katı üzerine bir miktar saf su eklenip çalkalanır. Katı üzerine yani balon jöje biraz böyle boynu uzun, şurada dereceleri olan, yani kaç litrelik hazırlayacaksak ona göre veya kaç mililitrelik hazırlayacaksak burada dereceleri olan ve ona göre kap alacağız ve o şekilde çözelti hazırlayacağız. Buna balon jöje diyoruz. Çözelti hazırlarken bunu kullanabiliyoruz. Çözelti hazırlarken önce diyelim ki bir miktar katıyı tarttık. Tarttıktan sonra kabın içerisine koyduk. Katıyı koyduk. Katıyı bir miktar çözmek için su ilave ettik. Kabımıza su ilave ettik. Daha sonra da çalkalıyoruz. Yani hemen böyle suyu şuradaki derecelere kadar hemen doldurmuyoruz. Yani çok az miktar su ilave edip önce katıyı çözmeye çalışıyoruz. Çalkalıyoruz. Karıştırıyoruz veya işte. Sonra katı çözündükten sonra suyla hangi kaç mililitre hazırlayacaksak oradaki çizgiye kadar saf suyla tamamlamış oluyoruz. Tamamen çözündükten sonra da istenilen hacme su eklenerek getirilir. Elde edilen çözelti işleme tabi tutularak istenilen derişime getirilir. Yani başka derişimlerde isteniyorsa ona göre su ilave ederek, su buharlaştırarak, işte farklı işlemlerle istenilen derişime getirilebiliyor. Onun için de şu formülü kullanabiliyoruz. M1 çarpı V1, M2 çarpı V2 veya ilk molarite, ilk hacim, son molarite, son hacim şeklinde ifade edebiliriz. Çünkü mol sayıları değişmediği için MV'den yapabiliriz. Çökelme olana kadar çökelme olursa tabii moller bir miktar azalmış olacak, değişmiş olacak. Şuradaki formülden bunu bakarız. Farklı hacim ve derişimlerde eğer çözeltiler karıştırılırsa bu sefer formülümüz M1 V1, 2 çözeltiyi karıştırıyorsak M2 V2, 3 çözeltiyi karıştırıyorsak M3 V3 şeklinde devam eder. M son V son diyebiliriz. 0,4 molar 1000 ml şekerli su çözeltisinden 500 ml su buharlaştırılırsa çözeltinin son derişimi kaç molar olur? Şimdi verilenleri yazacak olursak M1'in 0,4 olduğunu görüyoruz. V1'in 1000 ml olduğunu görüyoruz. V2 1000 ml vardı. 500'ü buharlaştı. Ne kaldı? 500 ml kaldı. M2 soruluyor. Formülümüz neydi? Mol değişmeyeceği için M1 V1, M2 V2'di. Birinci molarite 0,4, hacmimiz 1000. M2 soruluyor. V2 500 kalmıştı. Buradan M2'nin 0,8 olduğunu görürüz. Şu şekilde de yapabilirdik mantıktan. 1000 mililitreydi. 500 mililitre oldu. Yani hacim yarıya indi. O zaman derişim ilk katına çıkar. Neden? Molarite ile hacim ters orantılıdır. O şekilde de yapabilirdik.
2 molar ve X hacimli potasyum nitrat çözeltisi ile 4 molar ve Y hacimli potasyum nitrat çözeltileri karıştırıldığında oluşan yeni çözeltinin hacmi 1000 mililitre ve 3,5 molardır. Buna göre X ve Y kaç mililitredir? Karıştırıldığı için şu formülü kullanacaktık. Yani çözeltileri karıştırmada M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son V son. Peki birinci molarite 2, birinci hacim X artı ikinci molarite 4, hacim Y ama Y yerine ne yazalım? Çünkü toplam hacim 1000 olmuş. V toplam 1000 ise V1'e X dediysek o zaman V2'ye ne diyeceğiz? 1000 eksi X diyeceğiz. M son 3,5 olmuş. Bu da 1000. Toplam hacim 1000. Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman X'in 250 mililitre geldiğini görüyoruz. Öyleyse X 250 ise Y kaçtır? 1000 eksi 250 750 mililitrede Y olur. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.